Akıllı termostat alırken dikkat edilmesi gerekenler. Akıllı termostat elektrik ve doğalgaz faturalarında önemli bir tasarruf sağlar. Tasarruf edilen oran, ısıtma için fazla enerji kullanılan kış aylarında ve soğutma için klimanın çalıştırıldığı yaz aylarında daha da artar. Akıllı termostat alırken ne tarz bir cihaz tipi istediğinize karar vermelisiniz. Akıllı termostat almaya karar verdiyseniz, kablosuz oda termostatı faturaları en çok etki eden modeldir. Ayrıca akıllı termostat alırken bunlara dikkat etmelisiniz. Alacağınız termostat modeli en ufak ısı değişimini bile fark ediyor olmalı. Programlama, uzaktan erişim gibi özellikleri olmalı. Don koruması ve pompa durdurma algılama işlevi gibi ekstra özellikleri olup olmadığına dikkat edilmeli. Daha detaylı bilgi için Piagrid.com enerji verimliliği sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Sosyal medyadan bizi takip edip kanalımıza abone olabilirsiniz.